Bugün 14 Kasım günlerden Cumartesi, Haber Global ekranlarındasınız. Ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Kısacık bir ara verdik A'dan Z'ye Sağlık programı olarak. Birkaç haftalık aradan sonra yine bu stüdyoda, bu ekranlarda birbirinden değerli uzman konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz ama bir farkla. Artık programımız hem cumartesi hem de pazar canlı yayınla karşınızda olacak. Cumartesi günleri 4 uzman konuğumuz bu stüdyodan, bu ekranlardan kendi alanları ile ilgili merak edilenleri anlatırken pazar günü canlı yayında stüdyomuzda olacak uzmanlarımız ve yine buradan sizin merak ettiğiniz tüm soruları cevaplandırıyor olacağız. Efendim ben Şahla Orujova ve bugün yine yarım saat süresi içerisinde 4 uzman konuğumuzdan bu konuları alıyor olacağız. Zaman zaman sizlerden gelen soruları da canlı yayın esnasında ekranlarda göreceksiniz. Bizlere ulaşabileceğiniz WhatsApp hattımızı ve iletişim bilgilerimizi. Peki takdim etmek istiyorum size efendim. Bu dört değerli uzman konuğumuz bugün bu yayında kimler bizimle olacak ve bundan böyle her cumartesi günü bizimle birlikte olacaklar. Malumunuz çağın hastalığı diye nitelendirdiğimiz bir hastalık var. Artık pek çoğunuz biliyor. Eminim birisi obezite, birisi de kanser diyebiliriz hepimiz ama obeziteyi konuşacağız. Profesör Doktor Oktay Banlı obeziteye dair merak edilenleri A'dan Z'ye Sağlık programında anlatırken bir diğer önemli konuyu implant tedavisi, ağız ve diş sağlığına dair merak edilenleri Yalçın Genç anlatacak. Ve tüp bebek tedavisini de konuşacağız elbette ki. Kadın hastalıklarına dair merak edilenleri, sıkça sorulan soruları, aklımıza takılanları kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin'den alıyor olacağız. Ve tabii ki yine kadınlarda oldukça fazla görülen ama biliyoruz ki artık erkeklerde de ne yazık ki görülüyor. Meme kanserine dair merak edilenleri ve aklımıza takılanları genel cerrahi ve cerrahi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Mahmutcan Yağmurdur'dan alıyor olacağız. Peki sözü daha fazla uzatmayayım. İyi hafta sonları dileyim bir kez daha ekranları başında izleyen izleyicilerimize ve programımız başlasın efendim. A'dan Z'ye Sağlık programında her cumartesi günü uzmanları ekrana getiriyor olacağız ve bilgileri alıyor olacağız. İlk uzmanımız, ilk konuyu anlatacak olan uzmanımız Profesör Doktor Oktay Banlı, genel cerrahi uzmanı kendisi, Türk Obezite Cerrahisi Vakfı kurucu başkanı ve vakıfla ilgili de aslında önemli çalışmalar yürütüyor değerli hocamız. Stüdyomuzda da canlı yayınlarda ağırlıyoruz. Acaba obeziteden kurtulmanın yolları nelerdir anlatıyor Profesör Doktor Oktay Banlı, izliyoruz.
Evet, obezite çağın hastalığı. Doğru, gerçekten son 20 yılda bütün dünyada çok yayılmış durumda. Ülkemizde de öyle. Bilimsel tanımı şu: vücutta aşırı miktarda yağ birikmesi, yağ depolanmasıyla seyrediyor. Ve beraberinde de ciddi yandaş hastalıkları da getiriyor. Bunların en önemlisi şeker hastalığı, hipertansiyon, uyku apnesi, diz ağrıları, bel ağrıları. Ve belki de sosyal hayatın içinde yaşadığı sorunlar, psikososyal sorunlar, işiyle yaşadığı, eşiyle yaşadığı, iş yerinde yaşadığı problemlerin bir bütünü. Tabii sebeplerini uzun uzadıya inceleyebiliriz ama tek bir sebeple de bunu açıklayamayız. Mesela genetik faktörler önemli. Yani benim anneannem, ebeveyn'imin tabiri vardı. Ön tekerlek nereye gidiyorsa arka tekerlek oraya gidiyor derdi. Yani ailenizdeki ön tekerlekler, anneler, babalar, teyzeler, halalar obez ise eğer, çocuğun da obez olma ihtimali diğer ailelerden, normal kilolu ailelerden daha yüksek. Yani genetik faktörlerin önemli bir yeri var. İkincisi beslenme faktörleri. Yani yüksek kalorili, rafine gıdalarla beslenmeler, bu şekerlemeli gıdalar, yüksek kalorili içecekler bunu çok artırıyor. Ve tabii ki hayat tarzı. Bence de en önemlisi hayat tarzı. Daha az bedenimizi kullanıyoruz. Mesela çocuklar hayatının büyük çoğunluğunu bilgisayarın işte bir ekranın karşısında geçiriyorlar ya da akıllı telefonların karşısında geçiriyorlar. Yani biz çocukluğumuzda hiç böyle bir hayatımız olmadı. Yani sokaklarda geçti, misket oynadık, top oynadık. Ama şimdi çocuklara bakıyorsunuz, sokakta çocuk yok. Herkes ekranın başında bunları oynuyor. Oynuyor ama kalori harcamıyor. Yani kendi bedeniyle oynamıyor. Ekran oynuyor aslında. Bu da çok ciddi bir problem. Yani bize gelen obez çocukları incelediğimizde çoğunun bilgisayarın başında ya da ekran başında çok uzun süre zaman geçirdiğini görüyoruz. Ve üstelik de çok kalorili besleniyorlar. Fast food tarzı besleniyorlar. Bu da çok önemli bir faktör. Üçüncüsü, yaşama tarzı topyekün değişti. Yani mesela bir AVM'ye gidiyorsunuz, arabanızı park ediyorsunuz, asansöre biniyorsunuz, istediğiniz kattan alışverişinizi yapıyorsunuz. Yukarıda da yemeğinizi yiyorsunuz, sinemaya gidip geliyorsunuz. Yani evet, bir koca günü bir AVM'de geçirebilirsiniz. Çok alışveriş yapmış olabilirsiniz, çok şey yiyip içip seyretmiş olabilirsiniz. Ama hiç hareket etmemiş oluyorsunuz. Obeziteyi bu çok artırıyor. Yani aldığınız kaloriyi eğer harcamazsanız, kaslarınızı kullanmazsanız bilin ki bu vücutta yağ olarak depolanıyor. Depolanıyor. Nerede depolanıyor? Önce karaciğerde depolanıyor. Çok önemli bir organ karaciğer. Hedef organ. Tek organ.
Diğer bütün organ yağlanması, karın organlarının yağlanması buna ait çok farklı hayati hastalıklar da beraberinde getiriyor. Boyunda ciddi bir yağlanma uyku apnesini getiriyor. Şeker hastalığı, hipertansiyon, beyin kanamaları, kalp yetmezlikleri obez hastalarda son derece yüksek. Dolayısıyla obeziteyi bir kompleks bir durum olarak ele almak lazım. Hayat tarzıyla, beslenme tarzıyla, yandaş hastalıklarıyla, tedavisiyle çok kompleks bir durum. Peki dünyada durum nasıl? Tabii gelişmiş ülkelerde, özellikle Amerika'da obezite ciddi bir problem. Ama sadece onların problemi değil bu. Avrupa'da öyle, bizim ülkemizde de öyle. Gelişmekte olan ülkelerde de böyle. Ya ben yakın zamanda Afrikalı bir hastayı da ameliyat ettim, 160 kilo. Hani orada ciddi problemler var diye düşünüyoruz ama orada da sosyo-kültürel düzeyi, sosyoekonomik düzeyi yüksek olanlar da obezite başlamış durumda. Artık dünyanın bir problemi bu. Sadece gelişmiş ülkelerin yahut gelişmekte olan ülkelerin problemi değil. Ha nasıl gidiyor ve ne olacak bu işin sonu derseniz kötü gidiyor. Hem gençlerde obezite artıyor, hem çocuklarda obezite artıyor, hem dünyada artıyor ve yandaş hastalıklar da artıyor. Bu da çok ciddi artmış sağlık harcamaları demek. Yani ülkeler için de çok ciddi bir problem. Artmış sağlık harcamaları, azalmış üretkenlik ve beraberinde pek çok psikososyal sorun getiriyor. Yani dünyayı gittikçe obezite yönüyle daha kötü bir gelecek bekliyor diyebiliriz. Şu anda ülkemizde çok kaba bir hesapla erişkin nüfusun 3'te 1'i obez. Ve bugünden önlemleri almazsak yakın zamanda ciddi bir obezite felaketi bizi bekliyor diyebiliriz.
Profesör Doktor Oktay Banlı dedi ki erişkin nüfusun 3'te 1'i obez. Bu hiç azımsanmayacak bir rakam. Dolayısıyla bu noktada hepimizin üzerine düşen görevler var. Obezite çağımızın hastalığı ama bundan kurtulmak da bizlerin elinde. Çok çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Oktay Banlı'ya ve devam ediyoruz. Ağız ve diş sağlığı ile ilgili merak ettiklerimizi konuşacağız şimdi. Çok değerli uzmanımız var, bizimle birlikte olacak. Şu anda görüyorsunuz ekranlarımızda Yalçın Genç diş hekimi ve bizlere neden bahsedecek biliyor musunuz? Belki de ekranları başında izleyen pek çoğumuzun vardır diş hekimi korkusu. Bundan nasıl kurtulacağız ve özellikle pandemi sürecinde belki de en çok ihmal edilen konulardan birisi diş hekimine gitmek. Çünkü hep erteliyoruz, hep öteliyoruz. Nelere dikkat etmek lazım ve ağız ve diş sağlığı ile ilgili merak ettiklerimizi diş hekimi Yalçın Genç'ten alıyoruz.
Diş hekimi korkusu toplumun her kesiminden, her meslek grubundan, her yaştan insanın, hatta biz diş hekimlerinin bile yaşadığı çok önemli bir problem. Bu problemi yaşadığımız için diş hekimine gitmeyi öteliyoruz, öteliyoruz, öteliyoruz. Ve öteledikçe problemler daha büyüyor. Hep hastalarımıza anlattığımız bir şey var. Siz süreyi uzattıkça diş hekimi korkusu ya da herhangi bir sebeple diş hekimine gelişinizi öteledikçe maalesef sorunlar büyüyor ve gerçekten korkulur hale geliyor. Güncel diş hekimliği tedavi metotları sayesinde artık diş hekimi tedavileriniz çok hızlı şekilde, çok pratik yöntemlerle çözülmekte. Çünkü artık teknoloji öyle bir noktaya geldi ki hastalarımız sedasyon yöntemleriyle bazen bazı durumlarda hastanelerde genel anestezi ünitelerinde diş hekimleriyle bu tedavileri gerçekleştirebiliyorlar. Bazen bir takım hipnotik telkinlerle bunları gerçekleştirebiliyoruz. Ancak bunlar hiç olmasa bile bunlar çok uç vakalarda bizim bir takım ileri derecede korkan hastalarımıza uyguladığımız yöntemler. Ancak zaten teknoloji o kadar güzel bir yerde ki artık gerçekten çok iyi anestezi yöntemleriyle, çok doğru materyallerle, dijital yöntemlerle diş hekimliği gerçekten korkulacak bir nokta olmaktan artık çok uzakta. Bizler artık yeni kuşak diş hekimi olarak değerli meslektaşlarımızla birlikte artık diş hekimi korkusunu yenmek yönünde inanılmaz argümanlara sahibiz. Az önce bahsettiğim gibi sedasyon bunların en başlıcası. Çok güvenli şekilde uyur gibi dişleriniz tedavi ediliyor. Hatta biz şey diyoruz, siz uyuyun, dişleriniz tedavi olsun. Eğer durum daha ileri ise o durumlarda biz hastane şartlarında genel anestezi sağlayabiliyoruz. Ya da bir takım hipnotik telkinlerle, dental hipnoz diye bir alan var şu anda. Dental hipnozla da biz hastalarımız korkularını yenmeyi sağlıyoruz. Biz hep diyoruz ki lütfen bir an önce tedavilerinizi yaptırın, korkmayın. Eğer korkuyorsunuz da bunu hekiminize iletin. Hekiminiz muhakkak bir yol bulacaktır tedavinizi gerçekleşmek için. Ve siz de durum kötüleşmeden bir şekilde olayı küçük müdahalelerle, basit işlemlerle yaptırabiliyor olacaksınız. Son yıl dönemde maalesef bir de Covid korkusu eklendi. Bu bunca korkumuza, diş hekimliğiyle alakalı bir ton korkumuza bir de Covid korkusu eklendi. Covid gerçekten bizim iş akış yöntemimizi tamamen revize etti. Ve bir takım ilave konular ekledik protokollerimize. Ama Covid döneminde de Covid öncesinde olduğu gibi bütün tedbirlerimizi alarak hastalarımıza çok sağlıklı şartlarda, çok iyi ortamlarda Covid free diye tabir edebileceğimiz hizmetleri sağlayabiliyoruz diş hekimleri olarak. Çünkü Eğer Covid süreci daha uzarsa, şu anda zaten oldukça süredir ülkemizi etkiliyor. Daha uzarsa diş hekiminden 2 yıl, 1 yıl, 3 yıl uzak kalmama şansım maalesef yok. O yüzden doğru tedbirlerle, doğru şartlarla diş tedavileriniz Covid döneminde de yapılabilir. Bizim birliğimizin de bu konuda yaptığı açıklamalar var zaten. Ve diş hekimleri bu konuda yeterli tedbirler alarak süreç boyunca hep görevimizin başında olduk. Hem muayenehanelerimizde, devletteki meslektaşlarımız da sahada. Hep bir şekilde Covid mücadelesinin oyunun içinde ve müdahil olduk. Bu sayede de yıllardır oluşturduğumuz ve alışılagelmiş enfeksiyon tedbirlerimize Covid'i de ekleyerek artık hastalarımızın süreci çok sağlıklı geçirmesini ve sağlıklı şekilde sonlanmasını sağlayabilir bir hale geldik. Çünkü bizim bugüne kadar mücadele ettiğimiz şeyler kanla bulaşan hastalıklardı. Evet, daha zor hastalıklardı birçok noktada ama kanla bulaştığı için tedbiri biraz daha kolaydı. Ama Covid bulaş yöntemi diğerlerine göre biraz daha farklı bir şey. O yüzden de biz bu duruma göre protokollerimizi yenileyerek hastalarımıza çok daha sağlıklı, çok daha doğru şartlarda, hijyenik şartlarda hizmet verme şansına sahibiz diş hekimi meslektaşlarım olarak. Çünkü dediğim gibi bizim zaten mücadele etmeyi bildiğimiz bir konu diş hekimleri olarak. Covid evet dünyanın başına bela, hepimiz olduğu kadar biz de kaygılanıyoruz. Ama kaygılarımızın tedavilerimize engel olmasına lütfen sebep olmayalım ve sorunlar daha çok büyümeden diğer diş hekimi, standart diş hekimi korkularımıza bir de Covid korkusunu ekleyerek olayları daha büyütmeden bir an önce hekimimize giderek tedavilerimizi olalım.
Diş hekimi Yalçın Genç'e çok teşekkür ediyoruz. Ekranlarını yeni açmış izleyicilerimize bir kez daha iyi hafta sonları diliyoruz. Profesör Doktor Oktay Banlı, hemen sonrasında diş hekimi Yalçın Genç çok önemli konularla ilgili bilgiler paylaşıyorlar ve ne dedi Yalçın Hocam? Diş, ağız ve diş sağlığı aslında ihmale gelmez. Covid döneminde de aslında bu önlemleri alarak diş hekimine gidebilirsiniz ve gitmelisiniz. Çünkü öyle ki diş ağrısı gerçekten çok zor çekilen bir ağrı. Hiç kimsenin de başına gelmesin. Evet, devam ediyoruz efendim. 1978 yılı desem pek çok kimsenin aklına çok önemli bir hadise gelmez ama kadın ve doğum alanında, kadın doğum alanında çok önemli bir konuda gelişme yaşandı. 1978 yılında İngiltere'de ilk tüp bebek tedavisi gerçekleşti ve başarılı bir tedaviyle dünyaya bir bebek geldi. İşte o yıldan bu yıla aslında tüp bebek tedavisine çok önemli gelişmeler kat edildi ve artık günümüzde çok güzel uygulamalarla ülkemizde de başarılı yöntemlerle Çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin umutları daha da bir yeşerdi diyebiliriz. Şimdi ise sırada doçent doktor Esra Aktepe Keskin tam da tüp bebek tedavisinden bahsedecek. Nedir ne değildir? Özellikle sıkça sorulan sorular nelerdir bu yönde? Sözü doçent doktor Esra Aktepe Keskin'e bırakalım.
Tüp bebek tedavisi çocuk sahibi olmak isteyen ve diğer tedavi yöntemlerinden sonuç alınamayan çiftlerde başvurduğumuz bir yöntem. Kadından elde edilen yumurta, eşinden elde edilen spermle laboratuvar koşullarında döllendirilerek bir embriyo elde etmeye çalışıyoruz. Elde edilen bu embriyolar sayısına ve kalitesine göre takip edildikten sonra tercihen 2 ila 5. günlerde kadının rahmine verilerek yeni bir gebeliğin oluşması için uygun ortam sağlanıyor. Tüp bebek tedavisinde dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi çiftlerin uygun tedavi için en uygun değerlendirmeden geçirilmiş olmaları. Tüp bebek tedavisindeki en önemli konulardan bir tanesi tedavinin kişiye özel olduğunu bilmektir. Çift değerlendirildikten sonra hastaya en uygun dozdaki en uygun ilaç tercih edilir ve tercihen adetin 3. günü her gün aynı saatte olacak şekilde iğne tedavileri başlanır. Bu yapılan iğneler kadının yumurtalıklarını uyararak çok sayıda yumurta elde etmemizi sağlar. Adetin 3. günü başlanan iğnelerle düzenli olarak ultrason ölçümü yapılarak kaç yumurtanın kaç milimetreye kadar büyüdüğünü tespit edebiliyoruz. İlaç tedavisi sonrası yumurta oluşumunu sağladıktan sonra tüp bebek merkezlerinde genel anestezi altında bu yumurtaları topluyoruz. Yumurtalar anlık olarak değerlendirilerek kalitesi ve sayısı belirleniyor. Aynı gün eşinden alınan spermle mikroenjeksiyon dediğimiz döllenme işlemi in vitro koşullarda yani laboratuvar koşullarında gerçekleştiriliyor. Ve oluşan embriyolar sayısına göre ikinci ya da 5. gün hastanın rahmine transfer ediliyor. Transferden sonra 12. günde beta-HCG testi bakılarak gebelik olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Tüp bebek tedavisi sırasında elde ettiğimiz embriyoların sayısı ve kalitesi tedavinin başarısını etkileyen en önemli etken. Türkiye'de tüp bebek tedavisi sırasında cinsiyet tayini yapabilmemiz mümkün değil.
Bu yasalarla kısıtlanmış durumda. Tüp bebek tedavisi sırasında yumurtalıklar uyarıldığı için ikinci bir tedaviyi planlamak için yumurtalıkların normal haline gelmesi beklenmelidir. Bu süre yaklaşık 2 ila 3 aydır. Tüp bebek tedavisine başlamadan önce hastalarımıza dengeli beslenme, düzenli uyku ve bir takım vitamin destekleri yaparak tedavinin başarı şansını artırmaya çalışıyoruz. Tedavi süresince sürpriz durumlarla karşılaşabiliriz. Bunlardan bir tanesi verdiğimiz iğnelere hastanın aşırı yanıt vermesi ve çok sayıda yumurta oluşturması. Bu durum gebelik oluşması halinde biraz daha ciddi olabilecek bir tabloyu oluşturur. Bu nedenle tedaviye başlamadan önce hastaya kullanacağımız ilaç ve dozu, hastanın kilosu, daha önceki tedavilerdeki verdiği yanıtlar ve kaç yumurtası olduğuna dair değerlendirme sonrası kişiye özel olarak planlanmalıdır. Tüp bebek tedavisi sırasında biz hekimler bilgilerimiz ve tecrübelerimiz doğrultusunda hastalarımıza gerekli desteklerde bulunuyoruz. Tabii ki bu süre zarfında ailelerinden de ciddi destek alan çiftlerin bu süreci çok daha rahat ve kolaylıkla atlatabildiklerini görüyoruz. Bu nedenle tedavi süresince moralinizi yüksek tutmak tedavideki başarı şansını artıracaktır.
Doktor Esra Aktepe Keskin, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı ne kadar güzel anlattı değil mi? Sakin sakin, dobra dobra, hakikaten çok teşekkür ediyoruz. Sanırım tüp bebek tedavisindeki en önemli şeylerden birisi de bu konuyu çok da stres yapmamak. Bu anlamda gerçekten çok değerli hekimlerimiz var bu konuyla ilgili çalışan. Çok çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Ekranlarını yeni açmış izleyicilerimize bir kez daha iyi hafta sonları diliyoruz. Sağlıklı olmak belki de sahip olduğumuz en değerli şeylerden birisi. Uzun zamandır sağlık programları yapıyoruz ve hakikaten sağlığımızın kıymetini bunları konuştukça daha da iyi anlıyorum. Şimdi farklı bir konuyu konuşacağız. Ülkemizde de dünyada da ne yazık ki kadınlarda en sık görülen kanser türlerinden birisi meme kanseri. Hep de söylediğimiz bir şey var. Erken teşhis, erken tanı konması hayat kurtarıyor ve tedaviyi de bir noktada çok da hafifletiyor ve olumlu sonuçlar da alıyoruz. Bu konuda çok önemli paylaşımlar ve bilgiler aktaracak bize genel cerrahi ve cerrahi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Mahmutcan Yağmurdur bizimle birlikte olacak ve meme kanseri hakkında merak edilenleri, özellikle kanser konusu olduğunda evreler çok fazla konuşuluyor. Evreler önemli midir? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sözü Profesör Doktor Mahmutcan Yağmurdur'a bırakıyoruz.
Meme kanseri halihazırda dünya üzerinde en çok kadın ölümlerine yol açan ikinci sıradaki kanserler arasında bulunmaktadır. Hepimiz biliyoruz ki artık meme kanseri evrelendirmesi göz önüne alındığında erken evrede yakalandığı takdirde oldukça başarılı sonuçlar vermektedir. Yani özetle söyleyebiliriz ki meme kanseri tedavi edilebilen bir hastalıktır. Meme kanserinde TNM klasifikasyonu, TNM sınıflandırması dediğimiz sınıflandırma halen kullanılmaktadır. Bu kullanılan sınıflandırmanın en önemli özelliği tedavideki başarıyı belirleyici olmasıdır. Evre 1 ve evre 2 tümörlerde başarı oranı oldukça yüksek olduğu için evre 1'de bu başarı oranı %90'ın üzerindedir. Buradan şu sonuç çıkartılabilir. Meme kanseri erken evrede yakalandığı zaman kesinlikle tedavi edilebilen bir hastalıktır. Ülkemizde ve dünyada meme kanseri halihazırda oldukça yüksek oranlarda gözükmeye devam etmektedir. Türkiye'de bile bu oran her yıl için 36.000 vaka olarak belirlenmektedir. Burada önemli olan teşhiste geç kalmamaktır. Teşhiste geç kalmamanın en önemli yöntemi de düzenli kontrollere gitmektir. Düzenli kontroller içerisinde sadece mammografi değil, aynı zamanda muayene, yani hekim kontrolü altında bunun yapılması ve hekimin muayene etmesi son derece önem taşımaktadır. Meme kanseri evre 1 ve evre 2'de yakalandığı takdirde son derece başarılı sonuçlar elde edilmekte ve meme kaybına neden olmaksızın hasta tedavi edilmektedir. Bunun dışında evre 3 dediğimiz zaman oldukça yüksek bir oran, Türkiye'de %15 ile %20 arasında bu oran verilmektedir. Dünyada ise ilerleyen gelişmiş ülkelerde bu oran daha düşüktür. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde %5 civarındadır. Erken ileri evre meme kanserlerinde bile tedavide oldukça başarılı, yüz güldürücü sonuçlar elde ediliyor. Nasıl elde ediliyor? Bir defa öncelikle kemoterapi uygulamak suretiyle tümörün küçültülmesi, tümör küçültüldükten sonra yine meme kaybı olmadan hastanın tedavisi mümkün olabilmektedir. Bu durum bize sağ kalımda yüz güldürücü sonuçlara ulaşılmasına sebep olmakta. Meme kanseri halihazırda oldukça yaygın bir tümör olmakla beraber jinekolojik kanserlerle beraber değerlendirilebilir mi sorusu gündeme gelmekte.
Jinekolojik kanserler içerisinde özellikle yumurtalık kanserleri kadınlarda meme kanseri yönünden de hekimlerin uyanık davranmasını ve hastalarını dikkatli takip ve kontrol altında tutmalarını gerektiren bir durumu beraberinde getirmektedir. Bunu neden söylüyorum? Özellikle yumurtalık kanserleri 40 yaşından önce gözüküyorsa eğer bir ailede genetik bir yatkınlıktan da bahsedilebilir. Ancak genetik yatkınlık dediğimiz zaman meme kanserinde bu oranın %5'i geçmediğini de akılda tutmak gerekiyor. Gerçekten de bu oran içerisinde genetik olduğunu düşündüğümüz meme kanserlerinin daha tedavisi yüz güldürücü olabileceğini de akılda tutmak gerekmekte. Memenin özellikle korunmasından bahsetmiştik. Biz artık meme kaybı olmaksızın meme kanserini tedavi edebiliyoruz. Bunun için gelişen onkoplastik tedavi yöntemleri, onkoplastik cerrahi tedavi yöntemleri ise multidisipliner çalışmaları beraberinde gerektirmektedir. Gerekirse bir plastik cerrahın ve hatta patoloğun konsey kararıyla onkolog ve radyasyon onkolojisiyle beraber bir değerlendirmeye tabi tutulduktan sonra hastanın tedavi şekline karar verilmesi gerekmektedir. Her hastanın kendi normalini belirleyebilmesi için düzenli muayeneyi yapması ama hekimine de belli aralıklarla muayene kontrolüne gelmesi şart olmaktadır. Burada tekrar işaret etmek istiyorum. Kontrollerin düzenli yapılması erken evrede yakalanmasına imkan tanımaktadır. Her yıl yaptıracağımız tarama mamografileriyle beraber 6 ayda bir düzenli hekim muayenesi bize bu imkanı sağlayacaktır.
Genel Cerrahi ve Cerrahi Onkoloji Uzmanı Profesör Doktor Mahmutcan Yağmurdur'u izledik ve bundan böyle her cumartesi günü Profesör Doktor Mahmutcan Yağmurdur, diş hekimi Yalçın Genç, Profesör Doktor Oktay Banlı ve Doçent Doktor Esra Aktepe Keskin A'dan Z'ye Sağlık programında farklı farklı konularla ilgili bilgilendirme yapacaklar ve tabii ki bu program esnasında sizlerden gelen soruların da çok büyük önemi var. Dolayısıyla zaman zaman ekranlarda yayın içerisinde gördünüz telefon numaralarımızı. Peki efendim, artık yavaş yavaş programımızı toparlıyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum değerli uzmanlarımıza bu önemli bilgileri bizlerle paylaştıkları için. Yarın yine canlı yayında olacağız ve bu defa Profesör Doktor Bülent Berker'i ağırlayacağım. Kadın hastalıkları uzmanı kendisi ve kendisiyle tüp bebeği tüm yönleriyle konuşuyor olacağız. Programımızın tekrarlarını ise A'dan Z'ye Sağlık YouTube kanalından izleyebilirsiniz diyelim. Ve bir teşekkürle de kapatmak istiyorum. Yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum elbette ve Ayşegül Erbil'e de çok çok teşekkür ediyorum bugün beni yayına hazırladığı için. Pekala, veda ediyoruz artık. İyi hafta sonları diliyoruz. Hep söylediğimiz gibi sağlık çok önemli. Sağlığınıza dikkat edin, gerisi hallolur. Hoşçakalın.